Günaydın. Cihangir. Cihangir, ben de geleyim mi? Gel.
Gel.
Geleyim mi?
Gel.
Gel. No. No, no, no.
Eee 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 e. Eee e. Ayakkabı ne giydirdin? Eve gir sokardım sırtımı dur.
Yürüyor diye.
Ha.
Yürümek istiyor hayatım. O da oturdu kaç dakikadır arabada. Bırak şimdi buradan yürü.
Yürüyeceğim. Yürüyorum, geçiyorum. Git dede, ben geldim de git.
Burası mıydı ya?
Bilmiyorum, yirmi beş.
Evet, yirmi şurası.
Yok ya, şurası satacağım. Buranın sesi geliyor değil mi bunlar?
Niye bizim burada hep kafamız karışıyor acaba? Cihangir vur. Ama Cihangir kapıya vuracaktı. Siz kapatın, o vursun.
Aynen. Vur. Vur Cengiz, vur.
Git vur şimdi.
Vur. Vur.
Benim de ben.
Vur. Vuruyordun ya yine. Vur. Eli sıkıştı baba.
Kim o?
Ha.
Buyurun. Buyurun ağam.
Oturacak mı? Gel. Gel otur.
Ha, yumurta mı kırıyor? Tamam, ben de Cihangir'e yediririm.
Aha.
O zaman kır Merve üç tane.
Ah.
Üç tane. Benim oğlum
Allah'ım.
Zaten baba, babam
zaten iki tane
Ha bunu
alıyor orayı.
yiyor.
Sen alıyorsun zaten değil mi baba?
çek, ha bunu. Ha bunu çek.
Tamam.
Benim oğul, baba, oğlum zaten iki tane yiyor yumurta.
Yumurtada. Aynen, ben de bir tane yiyorum.
Oğlum yesin
Ha, haşlayayım mı?
Cihangir.
Yok yok, kırıyor Merve şimdi.
Cihangir. Bak burada neler var? Mamalar var anneciğim. Bak bak. Bak. Aa, aa, aa. Dandini dandini. Gel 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 gel. Koş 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 koş.
Hadi Harun sen de geç.
Hadi gelin. Geç anne sen de.
Hı. Cihangir.
Arkadaşlar çok yorgunluk. Eşim dedi ki sen bir dinlen, yemeği dışarıdan söyleyelim. Yarının yemeğini de akşamdan halletmeye kalkıştım. Daha rahat olur, tüm gün dinleniriz. Cihangir'in keyfi yerinde çünkü kendi kendine oyun oynuyor. Cihangir evde tekken bana çok sarıyor. Evde benden başka biri varken onunla oynuyorken yarın da bütün gün pazar miskinliği yaparız diyerekten e, türlü yemeği attım ocağa. Yayla çorbası yapacağım ve cacık yapacağım. O da burada bakın sebzelerim birazcık kötü olmaya başladığı için salatalıklarım cacık yapacağım. Şimdi şöyle az yağda kısık ateşte, biliyorsunuz e, en zor da patlıcan kızarır çünkü sünger gibi sürekli yağı çeker. Böyle kavurarak kızartacağım bu e, şey patlıcanlarımı yavaş yavaş.
Yok, kaka yapmamışız.
Şimdi iki diş sarımsak, bir tane soğan, kapya biber, domates. Ben böyle yapıyorum. Bu bana Instagram'da çok sorulan bir yemeğimdi. Türlü yemeği. Bizim Karadeniz'de bu arada bu meşhurdur yani. Bu yazın tarlada çıkan bu sebzelerin vazgeçilmez bir yemeğidir. Biz çok seviyoruz. Çok severek. Hele babam yani sabah öğle akşam günlerce bunu yese bıkmaz. O kadar çok severdi. Şimdi kısık ateşte soğanlar da e, yumuşayana kadar böyle pişireceğim. Zaten birçoğu pişti neredeyse. Siz yine de evinizde hangi malzeme varsa onu da ilave edebilirsiniz. Dipnot düşmek istiyorum. İçerisine tavuk da kızartıp koysanız çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor tavukla beraber tavuk suyunda pişince. Ama benim eşim öyle yemeklerin içinde et sevmediği için ben böyle sade yaptım. Ağzını kapatacağım. Bu şekilde pişecek.
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum abi. Oğlum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz lan? Oğlum o masada o kafayla konuşulmuş şeyler, sen niye bunu bu kadar abarttın ya?
Oğlum siz dediniz ama Bodrum'a gidelim dediniz. Küçük bir bar açacağız. Orada organik yaşayacağız. Siz söylediniz ama beni siz gaza getirdiniz.
Ya oğlum bunlar her hafta yapılan klasik beyaz yakalı hikayeleri yani. Sen niye sazan gibi atlıyorsun?
Aynen abi. Yaktınız lan beni. Ben işimi seviyordum oğlum. Ben seviyordum işimi. Madem Bodrum'a gitmeyeceksiniz ne gazlıyorsunuz lan beni o zaman?
İnanmıyorum sana ya. Sana gerçekten inanmıyorum şu anda ya. Sen niye
Yayla çorbası, türlü ve cacığımı yaptıktan sonra mutfak çok sıcak oldu. Amerikan mutfağın da yazın için sıkıntılı kısmı bu. Evet, çok sıcak oluyor. Kış için iyi ama ev çabuk ısınıyor. Neyse. Biraz hava alalım dedik. Cihangir'i parka çıkardık.
Bak. Kocaman hem de. Arazi parkuru gibi burası zaten.
Biraz daha ileri doğru götür o zaman.
Hop. Koş. Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş yakalayacaksın. Koş koş. Hop.
Bir şey diyeceğim. Sen bir de sinirli mi yapıyorsun? Dönüyoruz diye. Nasıl yaptın? Nasıl sinirli yaptın?
Sinirli kızgın yaptı.
Bakayım.
Sinirli yaptı kendini.
Ha?
Yaptı böyle.
Yapmıyor. Bir de dönüyoruz eve diye sinirli yapıyor.
Kameralara oynuyor.
Eşek ya. Cihangir. Keyfin yerinde mi? Bıcı bıcı mı yapıyorsun? Ah. Hayır, her tarafı ıslat. Şöyle bir meyve tabağı hazırladım. Şükürler olsun. Bakın çeşit çeşit nimetlerimiz var. Cihangir de çilek ve muzu çok seviyor. Yatmadan önce yer. Aslında biz onu uyutmaya çalıştık ama muhtemelen bugün erken şey geç uyandığı için <laughs> kafamız netiniyor, saat de on buçuk ya, erken değil yani. Hala oturuyor bizim. Gel yanıma gel. Yanıma gel. Gel yanıma. O birazcık ayıp şeyler yapmış, utanma öğrenmiş, utanıyor bizden, kaçıyor.
Gel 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 gel.
Bu arada size şu e, yaptığım, açtığım konserveden göstermek istiyorum. Bizim memleketlimiz Nuray abla var. Sen Cihangir'e sürekli meyve suyu yapıyorsun diyerekten bana şöyle bir meyve suyu getirmiş. Biraz sulandırman gerekiyor dedi. O kadar lezzetli ki anlatamam. Bayıldım. Bir kavanoza menemen getirmişti. Gerçekten e, alınabilecek bütün pahalı hediyelerden çok daha kıymetli.
Cihangir'e böyle elimden geldiğince, çok nadirdir, arada çok zorda kalırsam veririm. E, meyve suyu dışarıdan veririm. Onun haricinde hep böyle evde kendim yapıyorum. Danoneleri, böyle meyve pürelerini biliyorsunuz. Maşallah Cihangir de çok boylu poslu bir çocuk. Hani böyle yapılı. E, böyle kan değerleri de güzel, sağlıklı. Bunu da böyle göstermek istedim. Aşırı güzel oldu. Bence bebişlere verebilirsiniz. C nasıl yapıyorsun sen? Göster. Yapmayacak mısın? Amin nasıl yapıyoruz? Amin yapsana bir. Gel amin yap, görsün ablalar. Tamam dur anneciğim, dur. Tamam. Tamam gel. Gel gidiyoruz. Al bak oyna telefonunu. Al, al telefonunu oyna. Geçti. Geçti. Bak şimdi biz nereye gidiyoruz? Ha? Hoppa. Ay, tamam, tamam. Biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz. Tamam. Tamam anneciğim. Oğlum. Cihangir. Cihangir.
Cihangir. Cihangir. Al bana.
Oğlum mutlu oluyor ama böyle. Kendisi ölmüş burada. Kendisi ölmüş burada. Ne olmuş buna? Uf olmuş bu. Uf olmuş ya bu.
Aa, geldin mi sen? Aa, hoş geldin düt düt. Düt düt, arabayı vurma oraya. Atını, pardon.
Geri geri gidelim.
Düt düt.
Ben de Tamam sen koy.
Hoş geldin. Hadi geri git şimdi. <laughs> Uy. <laughs> Uy. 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 <laughs> Şımarık.